Yalnız kalmak istemez insan. Maskesi düşer. Kendini yaratmak için, kendini geliştirmek için önce kendinle yüzleşmen ve keşfetmen gerekir. Dünyayı değiştirmen için önce kendini değiştirmen gerekir. O halde söyle, sen kimsin?
Huzur dolu bir sabahtan günaydın. Muhteşem bir gece geçirdim. İnanılmaz güzel bir yağmur yağdı. Özellikle çadıra vuran o damlalar anlatılmaz yaşanır diyelim. Sabah bir kere bu muhteşem doğanın sesleri, kuşların cıvıltıları, o rüzgarın dallara, yapraklara vurduğu sesler bir müzisyen olarak beni inanılmaz etkiliyor ve büyük bir ilham kaynağı.
O yüzden elimden geldiğince doğaya gelmek benim için muhteşem bir ruhani tatil. Bunu sizlere de tavsiye ediyorum. Gece çok yorulmuştum. Dün hem arazide araç sürmek hem bu düzenekleri hazırlamak gerçekten beni yormuştu. Deliksiz muhteşem bir uyku uyudum. Şehirde hiçbir zaman e, bu kadar rahat uyuduğumu hatırlamıyorum. Bu yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi birazcık etrafı keşfedeceğim. Hemen arkasından da o manzaraları sizlere göstereceğim. Kahvaltımı yapacağım, hem de bomba gibi bir kahvaltı. Bunu hak ettim. Arkasından da yavaş yavaş toparlanıp ne yazık ki şehre geri döneceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok konuşma yok. Sadece huzur var. Yaptıklarımı zaten pratik anlamda görüyorsunuz. Çok da zor şeyler değil. Hatta hiç zor şeyler değil. Genel olarak kanallarda inanılmaz böyle bir bilgiyle anlatılıyorlar ama gerçekten herkesin, hepimizin benliğinde var olan şeyler bunlar. Huzurunuz eksik olmasın. Yeniden görüşmek üzere.